Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere FIFA 23 oyunu için en güncel transfer yamasını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Çok basit ve anlaşılır bir video olacak. Hepiniz sorunsuz bir şekilde bu yamayı uygulayabilirsiniz. Bu video oyunu cracklı bir şekilde oynayanlar için çekilmiş bir videodur. Videoyu atlamadan tamamını eksiksiz bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. İlk olarak videonun açıklama kısmında sizlere vermiş olduğum linke tıklayarak bu Google Drive linkine giriş yapmalısınız. Daha sonra gösterdiğim şekilde bu link içerisindeki dosyayı indirmelisiniz. Zaten çok küçük bir dosya indirme işlemi çok kısa sürecektir. İndirdiğimiz RAR klasörü içinde sadece bir adet dosya bulunuyor. RAR klasörünü bir kenara alıyoruz ve bilgisayarımızın belgeler kısmına giriyoruz. Eğer oyununuz için daha öncesinde bir transfer yaması kurmuşsanız, o yamayı daha önceden kaldırmış olmanız gerekiyor. Belgeler kısmında FIFA 23 klasörü gördüğünüz gibi karşımızda duruyor. Bu klasöre çift tıklayıp açıyoruz. Daha sonra Settings yazan klasörü bulup içerisine giriyoruz. Bu kısma RAR içerisindeki dosyayı sürükleyip bırakmamız yeterli olacaktır. Ben bu işlemi video öncesinde zaten yapmış olduğum için tekrarlamayacağım. Tüm yapmamız gereken bu kadar değil. Oyun içerisinden de birkaç ayarlama yapmamız gerekiyor. Lütfen bu kısmı da es geçmeyin. Şimdi oyun içi ayarlamaları yapmak için FIFA 23 oyunumuza giriş yapalım ve videoya o şekilde devam edelim. Oyunun ana ekranı karşımızda, burada sağa doğru baktığımız zaman karşımıza özelleştir kısmı gelmesi gerekiyor. Bu kısma giriş yapıyoruz. Daha sonra özelleştir kısmı içinde bulunan profil seçeneğine tıklayıp giriyoruz. Kadroları yükle kısmına gelip gördüğünüz şekilde ayarladığım kadroları bilgisayarınıza yüklemeniz gerekiyor. Son olarak kadroları kaydet kısmının hemen üzerinde bulunan kadroları yükle kısmına gelmeli ve buradan gösterdiğim şekilde kadroları üstüne yaz demeli ve tamam seçeneğine tıklamalıyız. Yapmamız gereken işlemler bu kadardı. Kadroları göstermeden önce kariyer modunda sıkıntı yaşamamanız için seçmeniz gereken seçeneği göstereceğim. Böylelikle hiçbir sıkıntı ile karşılaşmamış olacaksınız. Yeni kariyer dediğimiz zaman karşımıza iki seçenek geliyor: mevcut kadroları kullan ve ilk kadroları kullan seçeneği. Bizler burada mevcut kadroları kullan seçeneğine tıklayacağız. İlk kadroları kullan dersek oyun ilk çıktığındaki kadrolarla oyuna başlatıyor. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi transfer yamasının ne derece güncel olduğunu göstermek açısından takım kadrolarını gösteriyorum. Sizler de izleyerek bundan emin olabilirsiniz. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sağlıcakla kalın.